Herkese Finlandiya'dan merhabalar. Bugünkü konuğumuz Ozan Kökçü. Kendisi Finlandiya'da futbol oynuyor. Türkiye'den geldi. Hemen sözü ona bırakacağım. Kaç ay oldu Finlandiya'dasın?
Öncelikle teşekkürler abi. Memnun oldum seninle tanıştığıma. Şu an 1,5 ay oldu diyebiliriz. Daha 1,5 ay daha yeni yeni sayılırız yani.
1,5 ay oldu.
Ama şu ana kadar her şey güzel, iyi diyebilirim yani.
Türkiye'den mi buraya geldin, Hollanda'dan mı geldin?
Hollanda'dan. Ben doğma büyüme, biz Hollanda doğma büyümeyiz.
Hollanda'dan geldin. Evet.
Futbolu son 2,5 sene, 3 senedir Hollanda'da oynuyordum.
Evet.
Zaten yani aile, herkes Hollanda'da.
Evet.
Ona göre yani orada futbol oynuyordum. Şu an 1,5 ay dediğim gibi Finlandiya'da.
Anlaşman ne kadar? 2-3 yıllık bir anlaşman var sanırım Medyada çıkan.
İki, iki buçuk sene yani 2026'ya kadar aynı. Evet.
2026'ya kadar Finlandiya'dasın.
Evet.
Alıştın mı Finlandiya'ya?
Alıştım derken yani tabii ki ne yani bir farklı bir kültür.
Tabii tabii, onu demek istedim yani.
Aynen farklı bir kültür. Ama güzel. Zaten HJK'daki insanlar, çalışanlar, kulüp, takım arkadaşlarım hepsi zaten yardımcı olmaya çalışıyor.
Evet.
En iyi şekilde beni karşıladılar burada sağ olsunlar. Ona göre yani onun da tabii faktörü var alışma sürecini aşmak için. Ona göre yani tabii yani 1,5 ay yeni bir kültür, yeni bir futbol anlayışı, alışık olmadığım bir şey tabii ki ama bu futbolun içinde olan şeyler yani ilk defa değil. Ona göre yani alışmaya çalışıyoruz ama alıştım da diyebiliriz yani.
Biraz senin bu takımından bahsedelim. Finlandiya'nın en büyük takımı HJK.
Evet, evet.
Biz Türkçesini diyelim, Fince HJK diyoruz da dilimize alıştığı için HJK.
Aynen. Evet.
Sanırım kardeşiniz de futbol oynuyor değil mi?
Aynen, aynen.
O hangi takımda oynuyor?
Kardeşim şu an Benfica'da oynuyor Portekiz'de. Lizbon temsilcisinde.
Portekiz'de oynuyor. Evet.
Aynı onun yanında da tabii milli takımda ailecek derken yani aynı kardeşim ben zaten profesyonel futbolcu hayalimizi gerçekleştirebildik.
Ailece futbolcusunuz.
Ailede zaten herkes futbol hastası diyebiliriz yani.
Evet.
Ona göre yani ne mutlu bize.
Finlandiya deyince bizim aklımıza, yani ben bir Türk olarak, futbol kültüründen gelmiş biri olarak Finlandiya deyince aklımıza bizim genellikle hep böyle buz hokeyi geliyordu.
Evet.
Son yıllarda bu değişiyor. Daha önce Finlandiya'ya gelmeden böyle ünlü Finli futbolcuları tanıyordun. Bildiğin var mıydı?
Ünlü Finli futbolcu.
Evet.
Ha şimdi ben Hollanda'da doğup büyüdüğüm için ben Amsterdam'a yakın yaşıyorum.
Evet. Evet.
Benim 2-3 sene evvel bir hocam olmuştu. O da Andries Jonker. Barcelona'da, Bayern Münih'te Louis van Gaal'ın yardımcısıydı. Aynı zamanda Ajax zamanında da Louis van Gaal'ın yardımcısıydı bu antrenörüm. Oradan hep bana Jari
Litmanen. Evet, evet.
Litmanen aynen videolarını gösterirdi. Çünkü yani Jari Litmanen bizden yaşça büyük olduğu için o zamana pek denk gelmediğim için.
Evet. Evet.
Ama hemen hemen aynı hani pozisyonda oynadığım için hani bu oyuncuya bak diye videolar gösterirdi. Antrenmandan sonra onun ne yaptıklarını bana da yaptırırdı yani. Ona göre Jari Litmanen mesela pek yani Hollanda'da yani hele hele Ajax'ta Hollanda futbolunda baya önemli bir isim yani.
Hollanda'da çok tanınan bir. Evet. Evet.
Ve buraya geldiğinde zaten Finlandiya Jari Litmanen onun lafını yapmıştı. Ve burada bana açıkladılar yani, söylediler çok büyük bir oyuncu olduğunu ve buranın yani efsanesi olduğunu söylediler bana.
Tabii tabii tabii. Evet. Benim bildiğim Hollanda'da doğan birçok çocuğa isim verildi. Yani ismi verildi o zaman.
Yari ismi aynen çok var Hollanda'da. Bilmiyorum yani oradan mı geliyor? Sizin dediğinize göre yani oradan geliyorsa aynen Yari ismi çok denk geliniyor yani Hollanda'da.
Peki yani sizi tanımayanlar için sahanın neresinde oynuyorsun?
Ben hücuma yönelik bir oyuncuyum.
Hücuma yönelik.
Aslında ben yani bana sorsanız eski 10 numara forvet arkası dediğimiz yerde en rahat ettiğim yer orası.
Forvet.
Ama genellikle modern futbolda artık öyle bir pozisyon olmadığı için sol açık, sağ açık, yeri geldiğinde ofansif orta saha.
Evet.
Oralarda oynuyorum yani.
Sağ ayak, sol ayak.
Sağ ayak.
Sağ ayak. İkisini kullanabiliyoruz.
Tabii yani solla da <laughs> az çok bir şeyler yapabiliyoruz ama favori ayağım sağ ayak.
Peki biz şimdi Akdeniz ülkeleri olarak veya Güney Avrupa'daki ülkeler olarak biz futbolda çok böyle ateşli insanlarız. Hani seyirci olsun, oyuncu olsun. Sen burada nasıl gördün ortamı? Finlandiya, Finliler böyle sakin insanlardır. Böyle maçlarda nasıl davranıyorlar? Nasıl hissediyorsun?
Aynen yani zaten buraya gelmeden önce Finlilerin dünyadaki en mutlu insan olduğunu demişlerdi bana.
Evet.
Çok hani hayatta yani dışarıda çok sakinler ve yani çok yani böyle başkalarıyla işleri pek yok yani. Hani çok rahat insanlar. Ama maçlarda mesela hele hele kale arkası full oluyor.
Evet.
Hani bayağı tezahürat falan yapılıyor yani.
Tezahürat.
Bayağı ateşli bir taraftarımız var diyebiliriz yani.
Şimdi sen Türkiye'liyim dediğin zaman burada muhakkak bir takımdan falan bahsediyorlardır. Hani Beşiktaş, Galatasaray bir şey söylüyorlar. Burada soruyorlar.
Tabii yani soran oldu mesela, açık olayım. Biz zaten yani bunu yani Türkiye'nin çoğunluğu bence biliyordur. Biz Beşiktaşlıyız.
Evet.
Hani doğma büyüme Beşiktaşlı <laughs> diyebilirim. Siyah beyaz zaten. Tabii yani artık profesyonel futbola giriş yaptıktan sonra
Evet.
Daha azalıyor tabii ki. Çünkü yani profesyonel bir hayat sonuçta hani bilemezsin hangi takımda oynayacağını veya kimin için çalışacağını.
Tabii tabii.
Ama bana sorsan eskiden gelen bir şey varsa biz Beşiktaşlıyız.
Evet. Peki Finli futbolcular var Türkiye'de tanıdığım var mı hiç? Şu an benim bildiğim 3-4 takımda böyle burada transfer gitti şeye. Hiç böyle duydun mu iletişimi falan olmadı.
Yok, duymadım yani açık olayım.
Buradakilere tavsiye ediyor musun Türkiye'de futbol oynamalarını? Yani Türkiye'deki bir takıma geçmelerini falan.
Tabii yani hani Türkiye tam bir futbol ülkesi diyebiliriz yani hani herkesin bildiği gibi taraftarlar olsun, kulüpler olsun, statlar olsun, orada oynayan futbolcular olsun önemli isimler geliyor yani şimdi Türkiye'ye. Ligde yani o kadar da <laughs> zayıf bir lig sayılmıyor yani güçlü bir lig. Tabii yani hani tavsiye ederken benim bir sürecim oldu Türkiye'de. Bursaspor'a transferim oldu. Ondan sonra bir de Giresunspor'da oynadım. Ha, benim için beklediğim gibi olmadı ama şimdi yani bunu başkasına
Hepsi aynı kaderi paylaşacak diye bir şey yok.
anladın mı?
Evet, evet.
Yani başkasına atmak istemem yani bunu. Yani bu biz kadere inanan insanlarız. Ona göre kader, kısmet, nasip diye bir şey var yani. Benim için beklediğim gibi olmadı ama tabii ki ne yani neden tavsiye etmeyeyim yani.
Peki burada siz zaten antrenmanlara sürekli çıkıyorsunuz. Buradaki antrenman kültürüyle Türkiye'deki antrenman kültürü veya Hollanda'daki antrenman kültürü arasında fark nasıl? Böyle daha disiplinli mi, nasıl? Karşılaştırdığında fark görebiliyor musun?
Tabii yani her yerin kendine göre bir farkı vardır yani tabii ki ne. Burada mesela burası çok profesyonel yani hani antrenmandan önce bir saat önceden yani kulüpte oluyoruz.
Olman lazım.
Ondan sonra hep beraber olduktan sonra meetinglerimiz başlıyor. Meetingden sonra toplu halde pre-activation dediğimiz olay gerçekleşiyor. Yani fitness ısınmalara geçiyoruz beraber.
Isınmalara geçiyor. Evet. Evet.
Ondan sonra sahada her şey zaten hazır olmuş oluyor yani bayağı tabii ki ne yani şimdi altyapıyı aynen zaten yani HJK dediğimizde benim buraya gelme sebeplerimden bir tanesi zaten Avrupa liglerinde de yani duymuşluğum vardı yani AYK'yı.
Altyapı iyi yani. Tabii tabii tabii.
Ona göre yani tanımadığım bir kulüp değildi veya ismini hiçbir zaman duymadığım bir kulüp değildi yani. Ve ondan başka hani buranın en büyüğü, Finlandiya'nın en büyüğü.
Tabii tabii Finlandiya'nın en büyük takımı.
Aynen.
Buranın Fenerbahçe'si Beşiktaş.
Aynen. Ona göre de yani kim burada buraya gelmek istemez ki yani buraya gelip zaten kariyerinde güzel bir adım attığımı düşünüyorum.
Evet. Tabii. Sağ olsun bunlar da bizleri çağırıyorlar maç falan olduğu zaman. En son burada Fenerbahçe'nin maçı vardı.
Evet.
Ben de orada gazeteci olarak katılmıştım. Büyük takımlar da geliyor. Burada büyük maçlar da oynanıyor. Hatta başka ülkelerin takımları gelip burada maçlar da yapıyor.
Aynen aynen aynen.
Yani altyapı çok güzel. Finlandiya'nın son yıllarda futbol alanında çok büyük gelişmeler var.
Evet.
Yani eskiden sadece böyle bir Finlandiya belki 15-20 yıl önce şey olarak biliniyordu. Buz hokey kültürü. Şimdi futbol kültürü müthiş gidiyor Finlandiya'da.
Aynen onu zaten yani az çok gittiğimiz yerlerde mesela hissedebiliyorsun yani.
Evet.
Deplasmanda mesela her zaman yani 5 saat bile olsa bizim de taraftarlar oluyor yani.
Evet.
Orası yani bayağı bir doluyor yani. Ona göre futbolu ve HJK'yı ne kadar sevdikleri zaten buradan belli biraz.
Bir tane böyle güzel bir soru sormak istiyorum. Messi mi Ronaldo mu?
Vallahi yani tabii hep sorulan sonra.
Hep sorulan sorular.
Şimdi biz kimiz ki onları kıyaslaştıralım ama bana sorarsanız hani gözle bakım olarak hangisini tercih ederim diye soruyorsanız ben Messi derim yani.
Evet. Peki ilerideki hedefiniz var mı böyle bir kariyer, böyle şu takıma gidebilirim, Barcelona'ya veya başka bir yere. Şu an bu takımınız güzel ama ileride hani
Ya tabii yani biraz daha realistik olmak lazım yani. Artık 25 yaşındayım. O kadar da yani ne kadar genç deseler bile veya yaşlı yaşlı değilsin deseler bile realistik olmak lazım.
gençsiniz.
Şimdi yani Barcelona, Real Madrid desem hani hedef olarak biraz hani şaka gibi çıkar yani bana sorarsanız.
Evet.
Ama tabii ki ne yani şimdi dediğim gibi ben buraya geldim. Geçen sezon iyi bir sezon geçirdim ve bu insanları yani insanlar bunu gördü. Ve şu an dediğim gibi yani HJK'ya gelmekle iyi bir adım yukarıya atmış oldum.
Evet.
Dediğim gibi yani zaten biz şu an Konferans Ligi'ne de gruplara kaldık.
Evet.
Orada güzel maçlar oynayıp kendimi yani hem kulübe fayda sağlamak, hem kendimi geliştirmek ve kendimi göstermek adına güzel bir podyum.
Geliştirelim.
Ve ondan sonra zaten Allah bilir yani. Hani ben elimden gelenin en fazlasını yapmaya çalışıyorum.
Tabii.
En iyi şekilde yani hayatımı yaşamayı, futbol kariyerimi sürdürmeye çalışıyorum. Ve ondan sonra zaten nasip kısmet yani güzel bir şey inşallah gelir.
Evet. Finlandiya gezme fırsatınız oldu mu? Yenisiniz daha burada. Bir gezebildiniz mi? Bir yerleri görebildiniz mi?
Şu an ben yani aynen zaten şehrin göbeğinde yaşadığım için pek de büyük değil zaten Helsinki herhalde.
Evet. Ya başkent bölgesini gördüm.
Aynen başkent bölgesini gördüm zaten. Güzel yerler, tatlı yerler. Güzel böyle herhalde Sovyet'ten kalma aynen binalar var.
Binalar var, evet. Mimari yapısı, evet.
Aynen mimari yapısı derken. Yani güzel yani hani şu anda dediğim gibi yani 1,5 ay oldu daha çok yani başka şey aynen ve başka şeylere kafa yormaya çalışıyorsunuz.
Daha yenisiniz burada. Evet.
Ama elbette yani buralarda gezip göreceğiz yani.
Buradaki vatandaşlarımızla bir iletişiminiz oldu mu? Tanışma fırsatınız oldu mu?
Aynen şehirde birkaç Türk esnaf diyelim yani restoran sahipleriyle tanışma fırsatımız oldu.
Evet.
Onlar da sağ olsunlar yani bir şey olursa yani her zaman biz buradayız, numaralarını aldım.
Babam zaten buraya geldiğinde onlarla iletişim halinde hep otururlar yani davet ederler.
Evet.
Ona göre yani sağ olsunlar yani bir şey olsa yani burada yalnız hissetmem kendimi.
Evet. Ben bu röportajı yapacağım dediğim zaman bana Azerbaycan diasporası ya sizinle ilgili çok bahsetti. Bir Azerbaycan'la bir bağınız, bağlantınız var mı?
Yani gönül bağı diyelim yani zaten Azerbaycan, Türkiye ikisi de biz aynen aynıyız yani de gönül bağı diyelim.
Tabii tabii biz bir şey olarak kabul ediyoruz da.
Pasaportum var o zaman aynen Azerbaycan pasaportum olduğu için Azerbaycan için oynuyorum.
Azerbaycan pasaportu.
Kardeşim de Türkiye için oynuyor.
Evet.
Yani ne mutlu bize.
Bir sonraki maçınız ne zaman?
İki gün sonra.
2 gün sonra.
İki gün sonra VPS'e karşı herhalde Vaasa olarak geçiyor.
Evet. Evet, Vaasa bir şehir burada.
Aynen 5 saat oraya gideceğiz aynen deplasman.
Evet. Oraya gideceksiniz. Biraz gezmiş de olursunuz. Tabii bir değişiklik olur.
Aynen yani aynen değişiklik olur da herhalde ilk bundan önceki maçtan önce milli aradan önce en son maçımız zaten oradaydı. 5 saat bir yolculuk yapmıştık.
Evet.
Ama şu an şampiyonluk turu geldiği için yine deplasman orası. Fark etmez yani biz oraya dediğimiz gibi yani biz tüm maçları yenip sonunda şampiyonluk kupasını almak istiyoruz.
Almak istiyorsunuz.
Ona göre yani fark etmez nerede kime karşı.
Evet. Doğru. Buradan Türkiye'ye söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese selam olsun buradan tüm milletimize. Burada çok memnun oldum Mustafa abiyle tanıştığıma. Finlandiya'da bile Türkler var yani bunu da bilmiyordum.
Evet, 15 bine yakın nüfusumuz var.
Aynen. Aynen baya baya var.
Sadece bizim Türklerin, Azerbaycan'da sayarsak bir 2000 falan belki onlar da vardır.
Aynen. Aynen.
Yani 15 bin, 17 bin vatandaşımız var burada. Eğer vaktiniz varsa maçları kaçırmayın, gelin izleyin.
Bekleriz yani. Aynen. Maçları kaçırmayın gelin.
Burada hem Türk bayrağı hem Finlandiya bayrağı beraber, aynen beraber destek.
Aynen, aynen, aynen. Ona göre yani herkese selam olsun. Burada da yalnız değiliz yani.
Evet. Bir başka programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Finlandiya'dan selamlar.